Merhaba arkadaşlar. Bugün Fall Guys oynuyoruz ve bugün Fall Guys'da efsane şeyler yapacağız. Videomuza geçmeden önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Buradan Show Connector. Evet, buradan Squid Show'u seçtik. Squid Dolls da var. Sonra da bunu deneyeceğiz. Şimdi Blaze. Evet, değişik bir efekt gibi bir şey oldu. Looking for players diyor yine. Bekletecek klasik Fall Guys girişi var ya, Fall Guys hiç değişmemiş. 100 yıl geçti aradan, asırlar geçti ama hala hiç değişmemiş. Cidden hiç şaşırmadım. Zaten klasik, sadece sezonlar değişiyor. Haritalar falan filan güncelleme geliyor. O kadar güncellemede de bir şey olmuyor yani. Yılbaşı güncelleme. Haydi bir güncelleme geliyor, o da zaten sadece. Ama müzik süper. Evet, müzikten söyleyebilirim. Son 11 kişi kaldı. Bekliyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 40, 40. Aa, şu DoorDash çıkmasın ya. Çünkü hani insanlara önden hani şey veriyoruz ya. Kredi işte kaybediyoruz. O yüzden işte gıcık edebiliyoruz. Yani normalde en ortadaki yok, en soldaki, tamam. Ben burada bir taktik deneyeceğim. Minik bir şey. Aa, bizimki orada spor yapıyor. Aa, takım. Hayır. Hadi bakalım. Bir şey deneyeceğim. Bak, kapalıymış. Neyse. Çalışmıyor. Saldırın. Bu taraftan şaşkınlar. Oha! Bütün millet neden buraya sığındı? Atladı yani daha doğrusu. Hop hadi. Yenilmeyelim be. Hadi arkadaşlar. Hop. Ah, açıldı. Atlayın atlayın atlayın. Girin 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 girin. Hop. Girin şöyle. Atla. Oy, 13. Oy, cidden sinirlerim. Cidden yani böyle bir anda kaybedeceğiz, bir anda kaybedeceğiz korkusu basıyor yani insana. Tek bu mu kaldı? Tek o kalmış. Qualified. Of be. Normalde bu takım oyunlarında hep eliminated olurdum da ilk defa qualified. Yaşasın. Şu anda 3 takım elendi.
7 squad, yani 7 kişi geçmiş. 10 takım varmış, 7 kişi geçti. Toplamda 3 kişi elendi. Çok güzel. Evet, Lily Leapers. Hadi hayırlı işler. Evet, burada kesinlikle şu aralara düşeceğimden eminim. Yanlara zaten çıkmıyorum çünkü yanlara nereden çıkacağımızı bilmiyorum ve de düşeceğimi de tahmin ediyorum. Ve de düşeceğim, biliyorum. Evet, burada hiç önden kredi vermeyeceğim. Dan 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 don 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 dan. İşte en son ben giderim. Hadi hayırlı işler. Bu haritayı hiç sevmiyorum ben. Çünkü böyle biraz gıcık ediyor beni. Hop one. Hop two. Hop three. İngilizce sayılar söyleyerek oyun oynayan. Oy. İyi geçtik orayı. YouTuber. Hadi be ya, oraya atlayabilirdik. Complete mission. Aa, hadi. Hop, güzel. İlk defa buraya öyle geçtim. Hiç şey yapmadan böyle. Rahatsız olmadan. Ah. Oy. Rekorumu kırdım. Burası benim rekorum oluyor. Zıplayıp burada. Hayır. Oy, süper. Şu anda en son gidebildiğim noktadayım. Ah, onlar hareket ediyormuş, daha yeni öğrendim. Aa, vay canına. Geçtim. Çok değişik bir şekilde geçtim. 23 skorumuz var. Hadi. Tek sen mi kaldın? Ya tek bizim takımdan kalmış ya. 7. Neredesin sen? Oho. Biz gitmişiz. Daha ne kadar var? Az var. Nerede? Heh, tamam, oraya geçtim. Tamam. Yani böyle bu kadar da olmaz ya. Rastgele eşleştiriyor sanırım bundan sonra. Hadi. Aa, iki kişi de gitmiş. Aa, tek ben kazanmışım şu ana kadar. İki kişi zaten eliminated sanırım. O yüzden bu kadar skor var. Yok. Kaybettik. Eliminated.
Ben mi? 4 qualified. Qualified. Zaten gitmişiz. Jump 15 saniye boyunca zıplamışım be. İyi zıplamışım. Evet, level up. Evet. <laughs> Değişik. Yeni bir tişört. Çok değişik. <laughs> Evet. Şimdi looking for players yine. Ama bu Squid Show'da bayağı iyi geçtim. Şimdi bundan iki maç, diğerinden de Dual Quest'ten daha iki maç, toplamda dört maç yapacağız bugün. Evet, şu anda Survival'ı, ya ben bu Survival'ı, Roll Out'u bayağı rahat geçiyorum yani tek başıma. Ama diğer kişiler olunca bayağı zor geçiyoruz. Neyse tamam, ben zaten burada düşmeyeceğim için sıkıntı yok. Düşerlerse. Ama insan... Aa, o zaman işte. Eyvallah, nereden vuruyorlar? Her iki yerden de var mı? Hop. Ya bak. Uy. Sadece oradan var, tamam. Şurada saklanalım. Ne yapıyorsun? Bir tane kişi var şu anda arkadaş. Delirmiş sanırım. Hop. Saklan saklan saklan. 112 skorumuz var. Çok geç ölüyoruz. Daha doğrusu yani düşüyoruz. Erken düşen mi kazanıyor acaba? 136 skor. Kaçtık? Çeviriyor skoru. Oy, tek sanırım ben kaldım. Bizim tek uy sıyırdı. Aa, hayır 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 hayır. Tek ben kaldım. Bizim takımda. Yok, iki kişiyiz. Kaç kardeş? 200 skorumuz olacak şimdi. 208 skor. Skor. Ha. Gidiyorum. Hop. Hadi 4, 3, 2, 1. Bitirişi. Aa. Nasıl düştüm? Beşinci olmuşuz. <laughs> 241. Ama bayağı iyi topladık ya.
Ucu ucuna. <laughs> Ucu ucuna sıyırdık. Wow. Vay be. Hadi. Ya, bunu işte başaramıyorum ya. Bir kerecik çıktı bu zaten bana. Başka hiç çıkmadı. Bir kerecik, onu zaten kaybettim. Şimdi bir taraftan platformlar gelecek. Yani bu bloklar gelecek. O bloklardan sağ sol sağ sol yapıp kaçmaya çalışacağız. Muhtemelen bu taraftan. Evet. Bismillah. Yallah ekber diyelim. Bakın bizim kıyafet almış. Tamam. Bu easy. Bunu herkes yapar. Yap. Hayır. Oy. Tamam. Birazcık seri geliyor. Bakın bunun taktiği şöyle. Hop. Hop. Tamam. Aralarda durmak. En ileride durup ya ama itme. İtiyorlar. Hakem. Hakem faul var. Hocam faul var. Hocam. Hocam ama çok fazla itiyor ya. Hop buradan. Hop buradan. 338 skor. İyi gitti bu. En sonunda var ya bunlardan öyle minik bir yer geçecek ki. Bakın. Ama hocam tutuyorlar ya. Ben sizi tutacağım. Nerede o? Aldım. Hoppa hoppa. Tut bakayım. Hop. Hayır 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 hayır. Hop. Güzel. Şu anda bayağı bir hızlandı. Aa, bakın demiştim size işte burası. Oy. Şansa bolu boşluk denk geldi. Aa işte burada sıkıştım. Daha sonra mecbur duvarlar vuracağım. Evet çok iyi. Ah. Öyle de gitmemiz gerek. Hayır. Aa, hayır. 309 skor. 311. Hadi kazanalım. Ya yok yok. 3 top 3 qualify. Ya hep ikinci oyuna kadar geldik ama yani ikinci oyunda zor çıktı. Ne yapalım? Güzel. Ama bunda güzel savaştık. Yani bizim takım da çok iyi savaştı. Onu da söyleyeyim. Yani takım bayağı iyi bizim takım.
Bayağı iyi dövüştük. O bloklar cidden sinir ediciydi. Şimdi birazcık karaktere bakmak istiyorum. Şöyle outfit diyor. Şöyle bir bakalım. Coral Bolo olabilir aslında. Tamam. Evet. Başka bir bakalım. Aslında bu olsun ya. Bu daha güzel. Şöyle pattern diyor. Normal olmasın. Şu olsun. Yok ya da bu. Evet. Dur, seçemedim. Şu mu? Evet, çok güzel oldu. Sarı yüz. Evet, olur. Olabilir de. Bu güzel oldu. <laughs> Kız gibi gösterdi. Popstar la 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 gibi. Tamam. Şimdi tamam diyor. Hayır. Bizim burada bir şeyimiz. Aa. Burada epic miydi bu? Legendary. Aa, Legendary. Kurt adam yapacağım kendime. Güzel bir kurt adam taklidi oldu. Güzel oldu. Ne? Kurt adam altın yok mu ya? Disco ball diyor. Big Ben diyor. Yok. Ah. Legendary. Benim burada o zaman bir Legendary'im daha olmuş. İşte yakaladım seni kanka. Yakalarlar. Tamam, neyse. Şimdi tamam, bu kadar. Güzel oldu. Face'imiz de güzel. Evet, son maç. Son maçımız bu. Şimdi hızlı hızlı yapmamız gerek bunu. Çünkü yani iki kişi bunu yapmaya çalışacağız. Ben çok stresli olacak. Çünkü bunu da bayağı hızlı yapacağız herhalde. En sona kalana herhalde 1 -1 verirler diye düşünüyorum. İnşallah takım arkadaşım iyi bile olur diyorum ve Bismillahirrahmanirrahim. Yine survival. Evet, alkışlıyoruz. Evet, çünkü şimdiden alkışlarımı kabul ediyorum. Çünkü direkt yeneceğim. To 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 to. Tamam. Squad score diyor. 12 qualify. 12 takım geçecek. Kaç takım var ki? Hayır.
Ya nereden de atlamazsın diyeceğim de 20. takım. 20.yiz. O takım arkadaşım iyi birine benziyor. Hayır. Uy, gördünüz mü? Hı. Kardeş saklan oraya. Tamam, güzel. Adam oyunu çözmüş. Ben de çözdüm de. Şimdi o delikten atlaması. Hayır. Hop, helal. Güzel gidiyoruz. Oo, kral taçlı. O zaman güzel oynar bu. Aa, orada kavga ediyorlar yoksa. Hayır. Gitti. Oy, gittiğini görmek istemiyordum. Hadi bakalım. Hop, oy güzel. Bir vurdum oradan eliminated biz. Evet, hayır. Oy, dedim ne yapıyor? Şu anda normalde biz buradaydık da o aradan neden atladım? Atladık. Ya da atladım. Oy, ne fake attı ha. Güzel fake'ti. Ve bitirişi. Aa, eliminated. Ben orada keşke gitmeseydim yani. Gitmeseydim yer iyi olurdu. Neyse, takım arkadaşım iyi gelmişti de ben kötü oynadım yanlışlıkla. Sanırım biraz. Evet, diyor son maç. Bundan sonra da zaten videoyu bitireceğim biliyorsunuz. Looking for players. Hadi bakalım, şimdi klasik bekleyeceğiz. 39, 38, 39, 40'da 40. Evet. Aa, zeka oyunu gibi bir şey. He, ya bu oyunu hiç sevmiyorum ya. Ben bu oyunu hiç başaramıyorum da. Bir keresinde çıkmış da hiçbir şey anlamadan meyvelere doğru gittim de. Şimdi bir de korsan kafa. Korsan kafaların count the tree. Tamam, şimdi çilek var. Çilek marul, çilek marul, çilek marul. Çilek yarım sınırını server, çilek yarım sınırını server.
Millet nereye gidiyor? Oy, son saniyede atladım. Evet, şu anda ne yapacağım? Onu hiç bilmediğim için. Ha, tamam, Hindistan cevizi. Sanırım. Şimdi millet nereye gidiyorsa ben de oraya gideceğim. Çünkü hiçbir şey anlamadım. Evet. Bir şey yapıyorum. Hindistan cevizi var. Oy. Hayır. Takım arkadaşım gitti ya. Tek ben varım. Oy. Kant düşük. 10. takımız toplamda 14 kişi geçecek. O yüzden iyiyim şu anda. Ya hayır, itiyor ya. Yani gri swimming slime. Şurası değil mi? Evet. Yes! Geçtim. Daha doğrusu yani geçtim. Geçtik, geçtim, geçtik ve geçtik. Ya neden hemen gidiyorsun? Ben hemen gidenler böyle bazenleri sinir edebiliyor. Şimdi güzel. Evet, ha ya burası kolaydır ama ya. Herhalde kolay gibi. Ha, onlara değmemeye çalışacağız. Oradan salınacaklar. Yani onlara değmeyeceğiz. Easy. Easy koy. Easy boy. Hadi bakalım gelin. Bana doğru bakma kanka. Vaa! Lan sinirlenme sakın, bana doğru bakmayın. Bakın orada dursaydım eğer şu anda ben gitmiştim. Siz doğru bakın oldu mu? Hayır. Bana dolu geliyordu o. 46 skor. Hayır hayır. Oy, iyi sıyrıldım. Bana doğru bakma, bana doğru bakma, bana doğru bakmayın. Hayır. Oy, oy. En azından arkaya düğme koymuşlar.
Hop. Sıyırırlar. Az kaldı. Kaylar. Ah. Uy. Hadi be ya. Nasıl gidersin oradan? Nasıl? Ya oradan ittirmesene kanka ya. Yani arkayı doğru itiyorsun oradan, bari köşeden ittirme. İkinci takım mı? Oy, o gitseydi var ya gider. Evet, güzel gidiyoruz. Şimdi önümüzde bir tane Sonic var. Yani bizim yanı başımızda Sonic var. Değişik bir Sonic. Evet. Şimdi evet, ne çıkıyor? Lily Leapers. Hadi eyvallah yine. Hadi hayırlı işler. Hayırlı işler, bol kazançlar. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Geri yapabilecek miyiz? Dan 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 dan. Aa, ortası o şekilde olsaydı yer geçerdi. En öndeyiz. Tam bu fırsatı değerlendireceğiz. Vay yarabbim. Bismillah. Hop 1, 2, 3 4, 5, 6, 7. Oy, iyi sıyırdım. Tamam, güzel. Çok güzel. Efsane. Hop hop. Tamam, güzel. Hop. Burası çok kolaymış. Hadi çabuk. Geçtik. Altın bir daha geçiyormuş. Sen neredesin? Ya daha başlangıcın orada ya. Bu da daha demin ki o hani Noel Baba'ya benzeyen bir tane vardı ya, ona benziyor bu da. Oynayış şekli. Ha, tamam, bir kişi daha var. O senin önünde ama. Tek bu ikisi kaldı. Hadi. Zıpla. Ya ne yapıyorsun? Ha. Helal. Kestirme yol biliyor adam. Ya ne yapıyorsun? Oradan oraya atlanır mı?
Sen hadi be. Köşelerden köşelerden kanka. Yok ya. 5 kişi geçecekti. Aa, beni duydu. Tamam. Bir daha zıpla. Bir kere daha. Tam sola. Aa, şey yap. Dive dive. Oh. Güzel. Evet. Normal. Yani takım arkadaşım kötüydü yani. Ne yapalım? Şimdi. Evet. 3 round. Ya bir keresinde finalle çok az kalmıştı bir videomda. Bu videoda değildim, evet. Neyse bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.